Merhaba ve bizimle bu derinlemesine yolculuğa çıktığınız için teşekkürler. Bugün bize ulaştırdığınız kaynaklar üzerinden hepimizin sıkça duyduğu ama belki de kökenlerini tam olarak bilmediğimiz bir kavramı, sosyal demokrasiyi konuşacağız. Bu terim ilk ortaya çıktığında ne anlama geliyordu? Çünkü bugün kapitalizmin daha insani bir yüzü olarak gördüğümüz bu akım aslında onu tamamen yıkmayı hedefleyen devrimci bir hareket olarak doğmuştu. Peki bu radikal hedeften sistemi içeriden reforme etme stratejisine nasıl evrildi? İşte bu dönüşümün arkasındaki sebepleri ve kilit tartışmaları anlamak için kaynaklarınıza birlikte dalıyoruz.
Bu yolculuktaki ana rehberimiz de Jacobin dergisinde yayınlanan akademisyen Vivek Chibber ile yapılmış oldukça kapsamlı bir söyleşi olacak. Amacımız, Chibber'in analizleri ışığında sosyal demokrasinin bu tarihsel seyrini adım adım takip etmek. Yani bugünkü anlamına nasıl ulaştığını ve ne gibi dersler barındırdığını birlikte çözmek.
Harika. O zaman bu hmm, karmaşık görünen konuyu yavaş yavaş katman katman açalım ve temel dinamiklerini ortaya serelim. İlk olarak en temelden başlayalım istersen. on dokuzuncu yüzyıldaki Alman Sosyal Demokrat Partisi'nden yani S P D'den yirminci yüzyıldaki İngiliz İşçi Partisi'ne, hatta günümüzdeki Bernie Sanders gibi figürlere kadar uzanan bu çok geniş yelpazeyi sosyal demokrat yapan ortak payda ne?
Kaynakta Chibber'ın altını çizdiği en temel ortak payda dizginlenmemiş kapitalizme yönelik bir eleştiri ve karşı duruş. Bu, hepsini bir arada tutan asgari zemin. Ancak bu sadece başlangıç noktası. Çünkü bu şemsiyenin altındaki hareketlerin nihai hedefleri ve yöntemleri tarih içinde o kadar köklü bir şekilde değişti ki neredeyse tanınmaz hale geldi.
İşte bu beni kaynaklarda en çok şaşırtan detay oldu. Biz bugün sosyal demokrasiyi neredeyse kapitalizmin daha yumuşak, daha vicdanlı bir versiyonu olarak düşünürken,
İlk sosyal demokratların, yani o Alman S P D'nin kurucularının hedefi aslında sistemi tamamen ortadan kaldırmakmış. Yani bugün bizim rahatlıkla komünist diyebileceğimiz bir vizyonları var.
bu kelimenin anlamının zamanla ne kadar büyük bir dönüşüm geçirdiğini gösteriyor.
Kesinlikle. Tarihteki büyük kırılma da tam olarak bin dokuz yüz on yedi Rus devrimiyle yaşanıyor. Bu olay, o zamana kadar yekpare görünen sosyal demokrat hareketi adeta ortadan ikiye bölüyor. Devrimci kanat, yani kapitalizmi ortadan kaldırma hedefini sürdürenler, yollarına komünist partiler olarak devam ediyor. Kendilerine sosyal demokrat demeye devam edenlerse çok daha farklı bir yola giriyor.
Kapitalizmi artık yıkılması gereken bir düşman olarak değil,
İçinde yaşanacak bir çerçeve olarak kabul ediyorlar.
aynen öyle, onu daha insancıl, daha yaşanabilir bir hale getirmeye odaklanıyorlar.
Yani strateji tamamen değişiyor. Sistemi yıkalımdan, sistemin yarattığı zenginliği daha adil bölüşelime doğru bir kayma var. Emeklilik, işçi hakları, sosyal güvence gibi hedefler de sanırım bu dönemde ön plana çıkıyor.
Tam olarak bu. Kapitalizmin yarattığı o muazzam ekonomik büyüme motorunu alıp bu motoru daha adil, daha güvenli ve daha eşitlikçi bir toplum yaratmak için kullanma hedefi benimsiyorlar. İşte bu modern sosyal demokrasinin doğuş anı.
Peki bu hareketin en somut başarısı, dünyaya bıraktığı en kalıcı miras ne oldu? Ve bu sadece bir Avrupa fenomeni olarak mı kaldı?
Chibber'in de belirttiği gibi, hayır, bu küresel bir fenomene dönüştü. Sosyal demokrasinin dünyaya en büyük armağanı ve en somut kurumsal formuysa refah devleti. Sadece Avrupa'da değil, Brezilya'dan Lula'ya, Hindistan'dan Nehru'ya kadar birçok üçüncü dünya lideri de bu geleneğin mirasçısı oldu. Bu yüzden yirminci yüzyılı refah devleti yüzyılı olarak tanımlamak hiç de abartı olmaz.
Bu noktada aklıma yaygın bir kanı takılıyor. Refah devleti denince pek çok insanın aklına kökleri kiliseye dayanan bir tür hayırseverlik, bir yardım faaliyeti geliyor. Yani zenginin fakire yardım etmesi gibi bir durum. Kaynak bu konuda ne diyor?
Bu, kaynakta üzerinde en çok durulan yanlış anlamalardan biri. Hatta Chibber'e göre sosyal demokrasi tam da bu hayırseverlik anlayışına bir tepki olarak doğdu. Arada temel bir felsefe farkı var. Hayırseverlik, birinin lütfuna, kalbinin iyiliğine bağlı bir ayrıcalıktır. Birisi size lütfedip bir şey verir. Sosyal demokrasi ise sağlık, eğitim, iş ve güvence gibi konuları bir lütuf olarak değil, o toplumun üretken bir üyesi olarak doğuştan kazanılmış bir hak olarak görür.
Bir hak olarak.
Evet, bu bir sadaka değil, vatandaşlığın doğru bir uzantısıdır.
Bu lütuf değil hak ayrımı inanılmaz derecede önemli. Bir tarafta pasif bir alıcı, diğer tarafta ise hakkını talep eden aktif bir yurttaş var. Bütün ilişkiyi değiştiriyor.
Kesinlikle. Kaynakta Friedrich Engels'in bir analizine atıfta bulunuluyor bu noktada. Engels diyor ki, Hristiyanlık ve sosyalizm, yoksullara insanca muamele edilmesi gibi ortak ahlaki hedeflere sahip olabilir ama yöntemleri taban tabana zıttır. Din, dünyayı bireysel eylemlerle, yani insanların iyi ve hayırsever olmasıyla değiştirmeyi hedefler, sosyalizm ise bu hakları bireylerin iyi niyetine bırakmaz, onları güvence altına almak için toplumu kolektif olarak, yapısal bir şekilde değiştirmeyi amaçlar.
Peki, bu teze karşı sıkça sunulan bir argüman var. Tarihteki ilk refah uygulamalarını başlatan kişinin Prusya şansölyesi Otto von Bismarck gibi son derece muhafazakar bir lider olması bu durumu değiştirmez mi?
Yani refah devleti aslında sağın bir icadı değil mi?
Bu aslında tezi zayıflatmak yerine daha da güçlendiren bir örnek. Çünkü Bismarck bu adımları işçileri çok sevdiği, onların refahını düşündüğü için atmadı. Bunu o dönemde yeni kurulmuş ve hızla büyüyen Sosyal Demokrat Partisi'nin gücünden ve giderek militanlaşan işçi hareketlerinden korktuğu için yaptı.
Anladım.
Bu, aşağıdan gelen devrimci baskıyı yatıştırma ve sosyalistlerin halk nezdindeki popülaritesinin önünü kesme hamlesiydi. Yani refah devleti sağın bir hediyesi değil, tam tersine işçi sınıfı mücadelesinin onlardan kopardığı bir kazanımdır.
Bu inanılmaz bir bakış açısı. Yani refah devleti bile aslında bir güç mücadelesinin, bir pazarlığın sonucu. Bu da beni şuraya getiriyor. Hareketin içindeki herkes bu taviz koparma stratejisinde hemfikir miydi? Yoksa hayır, biz taviz değil, sistemin tamamını istiyoruz diyenler de var mıydı? O meşhur reform mu, devrim mi tartışması burada başlıyor sanırım.
Evet, işte hareketin kalbindeki en büyük fırtına burada kopuyor. Bu silahların değil, fikirlerin savaşı. Sahnenin merkezi ise on dokuzuncu yüzyılın sonu Almanyası ve Sosyal Demokrat Parti. Bir tarafta Eduard Bernstein var, diğer tarafta ise Karl Kautsky ve Rosa Luxemburg gibi devrimci kanadın önde gelen teorisyenleri. Bu sadece bir taktik tartışması değil, hareketin ruhunu ve geleceğini belirleyecek entelektüel bir iç savaştı. Bernstein'in evrimci sosyalizm olarak bilinen tezini kaynak şöyle özetliyor. İşçi sınıfı artık oy hakkı gibi demokratik araçlara sahip.
Dolayısıyla bu hakkı kullanarak burjuva devletini parlamento yoluyla ele geçirebiliriz. Sonra da reform üstüne reform ekleyerek yasalar yoluyla kan dökmeden barışçıl bir şekilde kapitalizmin ötesine sosyalizme geçiş yapabiliriz. Yani devleti sosyalizmi inşa etmek için bir araç olarak kullanabiliriz diyor.
Luxemburg Kautsky'nin karşı argümanı ise bunun tehlikeli bir fantazi olduğu yönündeydi. Onlara göre burjuva devleti doğası gereği tarafsız bir yapı değildir. Sermaye sınıfının çıkarlarını korumak üzere tasarlanmıştır. Dolayısıyla bu yapıyı onu yaratan sınıfı ortadan kaldırmak için kullanmak imkansızdır.
Yani kendi kendini yok etmesini bekleyemeyiz diyorlar.
Aynen. Bu kendi kendini yok etmesi beklenen bir mekanizma olurdu. Bu yüzden sistemle mutlaka keskin bir kopuş, yani devrimci bir kırılma gerekecektir diyorlardı. Burada altı çizilmesi gereken çok önemli bir detay var. O dönemde, yani bin sekiz yüz doksanların sonunda aslında her iki tarafın da nihai hedefi aynıydı. Kapitalizmin ötesine geçmek ve sosyalizmi kurmak.
Yani Bernstein de bir sosyalisti, sadece hedefe giden yolun farklı olduğunu düşünüyordu. Anlaşmazlıkları tamamen strateji üzerineydi.
Kesinlikle.
Tartışma sosyalizm istiyor muyuz, istemiyor muyuz değil, sosyalizme nasıl gideriz tartışmasıydı. Bu bile o dönemin solunun ne kadar iddialı ve kendine güvenen bir pozisyonda olduğunu gösteriyor. Nihai hedef herkes için netti. O halde asıl kilit soruya geliyoruz. Ne oldu da devrimci yol giderek zayıfladı ve Bernstein'ın reformcu yolu zamanla neredeyse tek seçenek haline geldi? Bu liderlerin bir ihaneti miydi yoksa başka bir şey mi vardı? İşte Chibber burada çok önemli bir ayrım yapıyor. Suçu liderlerin ihanetine ya da kişisel yetersizliklerine atmıyor. O bambaşka bir şeye işaret ediyor. Nesnel koşulların değişimi. Yani devrim birileri istemediği için değil, artık imkanları ortadan kalktığı için masadan kalktı diyor. Ve iki temel değişimden bahsediyor.
Nedir bu iki temel değişim?
Birincisi, demokratik hakların, özellikle de genel oy hakkının kazanılması. Birinci Dünya Savaşı civarında Avrupa'daki işçi sınıfının önemli bir kısmının oy hakkı kazanması, oyunun kurallarını tamamen değiştirdi. Bu durum, toplumsal değişim için devrim dışında yasal ve meşru yollar açtı. İnsanlar sandığa giderek, sendikalarda örgütlenerek hayatlarını iyileştirebileceklerini, kazanımlar elde edebileceklerini gördüler.
Yani bir nevi kazanımlarımızı ve canımızı riske atmayalım pragmatizmi ağır basmaya başladı. Mantıklı. Peki bu denklemin diğer tarafı neydi? Sadece işçilerin devrimden uzaklaşması olamaz, devletin de bir rolü olmalı bu değişimde.
Kesinlikle. İkinci büyük değişim de tam olarak bu. Devletin muazzam bir şekilde güçlenmesi ve buna paralel olarak işçi hareketinin devrimci kapasitesinin zayıflaması. bin dokuz yüz on yedi on dokuz arasındaki o büyük devrimci dalganın ardından egemen sınıflar derslerini aldılar ve devleti hızla konsolide ettiler. Bir yandan faşizmin yükselişi, işçi hareketlerinin en militan, en devrimci kanatlarını İtalya'dan Almanya'ya sistematik olarak ezdi. Diğer yandan devletler, merkez bankacılığı gibi yeni mali araçlarla ekonomik krizleri eskisinden daha kolay yönetebilir hale geldi.
Eskiden devrimleri tetikleyen o derin krizler yani.
Evet, o krizler artık daha yönetilebilir hale gelmişti. Ve tabii ki devletlerin baskı aygıtları, yani orduları ve polis güçleri eskisinden çok daha organize ve güçlüydü.
Buradaki ironi gerçekten çarpıcı. Solun en büyük zaferlerinden biri olan genel oy hakkı gibi demokratik kazanımlar, bir yandan da istemeden kapitalizmi daha istikrarlı ve yönetilebilir hale getirerek devrimin nesnel koşullarını ortadan kaldırmış oldu.
Evet, bu tarihin en büyük cilvelerinden biri aslında. Kendi başarınız nihai hedefinize giden yolu istemeden kapatıyor.
Bu o dönemdeki sosyalistlerin çözmesi gereken inanılmaz zor bir denklemdi. İnsanlar hayatlarını riske atmadan da somut kazanımlar elde edebileceklerini gördüklerinde doğal olarak daha az riskli olan reform yolunu tercih ettiler.
Peki, devrim seçeneği masadan kalkınca sosyal demokratların artık içinde çalışmak zorunda oldukları bu devlete bakışları nasıldı? Onu sermayenin basit bir kuklası olarak mı görüyorlardı, yoksa daha karmaşık bir analizleri mi vardı?
İkinci Dünya Savaşı öncesindeki anlayışları aslında oldukça sofistike. Şunu çok iyi anlıyorlardı: demokratik bir devlet bile işçilerin oyu sayıca daha fazla olmasına rağmen yapısal olarak sermaye sahiplerine daha fazla güç tanır. Hani sermayelerini bir yerden çekme tehdidi devletin ve tüm ekonominin kaderini belirler. Bu onların sandıktaki oydan çok daha güçlü bir silahıdır.
Yani sadece oy kullanmak bu dengeyi değiştirmeye yetmez diyorlardı.
Kesinlikle. Sadece seçim kazanmanın devleti işçilerin çıkarlarına hizmet edecek şekilde bükmeye yetmeyeceğini biliyorlardı. İşte bu yüzden işçilerin ekonomik güçlerini kullanmaları gerektiğini düşünüyorlardı. Grev gibi, üretimi durdurma gibi, ekonomik hayatı sekteye uğratma tehdidini kullanarak devleti ve sermayeyi taviz vermeye zorlamanın şart olduğunu anlıyorlardı. Sosyal Demokrat partilerin sendikalarla kurduğu o kopmaz organik bağın temeli de işte bu anlayıştır. Güçlerinin sadece sandıktan değil, aynı zamanda fabrikadan, atölyeden ve sokaktan geldiğini biliyorlardı.
Bu strateji partilerin kendi tabanlarına, yani sınıf anlayışlarına nasıl yansıdı? Zamanla bu konuda bir değişim yaşandı mı?
Evet, bu konuda çok önemli bir evrim yaşandı. Başlangıçta, yani bin sekiz yüz doksanlardan bin dokuz yüz yirmilere kadar siyaseti net bir şekilde sınıfa karşı sınıf mücadelesi olarak görüyorlardı. Bütün odak endüstriyel işçi sınıfını örgütlemekti. Kendilerini gururla bir sınıf partisi olarak tanımlıyorlardı.
Ama demokratik seçimler ve kazanma zorunluluğu işin içine girince bu saf sınıf siyaseti sürdürülemez hale geldi, değil mi? Basit bir matematik problemi çıkıyor karşılarına.
Aynen öyle. Seçimleri kazanma zorunluluğu ortaya çıkınca basit bir aritmetik gerçekle yüzleştiler. İşçi sınıfı en sanayileşmiş ülkelerde bile tek başına seçmenlerin çoğunluğunu oluşturmuyordu.
Avrupa genelinde bu oran hiçbir zaman yüzde kırk beş elliyi geçmedi.
Bu durumda iktidara gelmek için başka toplumsal kesimlerle ittifaklar kurmak zorunlu hale geldi.
Kimdi bu potansiyel müttefikler? Kaynakta iki ana gruptan bahsediliyor. Kırsaldaki köylüler, yani tarım sektörü ya da şehirli orta sınıflar, yani profesyoneller, doktorlar, avukatlar, küçük esnaf gibi gruplar.
Bu kesimleri kendi yanlarına çekme ihtiyacı partilerin söylemlerini ve programlarını da kaçınılmaz olarak değiştirdi. Söylem sadece işçi sınıfının partisi olmaktan çıkıp Yavaş yavaş tüm halkın partisi olmaya doğru evrildi.
Bu durumu günümüzdeki tartışmalara bağlayabiliriz sanırım. İşte bu yüzden kim işçidir veya işçi sınıfı kimlerden oluşur gibi sorular aslında kuru bir akademik tartışma değil. Bu bir siyasi hareketin kimin için siyaset yaptığını, gücünü nereden aldığını ve iktidara gelmek için kimlerle ittifak kurması gerektiğini belirleyen temel bir stratejik soru.
Çok doğru bir nokta. Bu, Mao'dan Lenin'e, Gramsci'ye kadar tüm devrimci stratejistlerin üzerinde en çok kafa yorduğu soruydu. Kimi örgütleyeceksin, kim senin doğal müttefikin, kime karşı mücadele edeceksin? Bunları bilmek bir hareketin yaşamsal meselesidir. Günümüzde bazen bu tartışmaların küçümsenmesi, solun kendi tarihsel deneyimlerinden ve stratejik düşünme geleneğinden ne kadar uzaklaştığını da gösteriyor bir bakıma.
Bugünkü sohbetimizi özetleyecek olursak, sosyal demokrasinin devrimci bir hareketten reformcu bir güce dönüşümünü, tarihsel koşulların bu değişimi nasıl adeta dayattığını gördük. En büyük mirası olan refah devletinin bir hayır işi değil, çetin bir sınıf mücadelesinin kazanımı olduğunu anladık ve son olarak hareketin gücünü aldığı tabanı tanımlama şeklinin stratejik zorunluluklarla zaman içinde nasıl evrildiğini inceledik.
Evet ve Chibber'ın günümüz solu hakkındaki analizinden yola çıkarak son bir düşündürücü soruyla bitirebiliriz belki de. Chibber, bugünkü solun önemli bir kısmının sermayenin gücüne maddi çıkarlar üzerinden meydan okuyan klasik anlamda bir sosyal demokrat sol olmadığını iddia ediyor. Bunun yerine mevcut kapitalizm içinde ayrımcılık karşıtlığına ve kültürel tanınma meselelerine odaklanan bir neoliberal sol olduğunu öne sürüyor. Ona göre bu sol, talepleri ne kadar meşru ve ilerici olsa da kapitalizmin temel güç yapılarına dokunmuyor. Bu, gerçekten de uzun uzun düşünmeye değer oldukça kışkırtıcı bir tespit. O halde dinleyicimize de son bir soru yönelterek bu zihin açıcı sohbeti bitirelim.
Eğer sosyal demokrasinin tarihsel gücü, işçi sınıfındaki örgütsel köklerinden ve bu gücü ekonomik bir baskı aracı olarak kullanma iradesinden geliyorsa, günümüzün parçalanmış ve güvencesizleşmiş dünyasında benzer bir güce sahip olmak isteyen bir hareket, nasıl bir toplumsal tabana dayanmalı ve hangi hedeflere öncelik vermelidir? Bu, geleceği şekillendirmek adına hepimizin üzerine kafa yorması gereken bir soru.